Tamam iyi de e, yani kadınlar biraz bu duruma içerleyebilirler.
Yok canım, Eda'nın hiçbir şikayeti yok. Hem kızımız da kıskanacak hali yok herhalde. İkisinin yeri ayrı.
Ha, tamam yani kıskanmaz tabii, kıskanmaz ama onunla ilgilenmiyorsun diye biraz burkulabilir. Değil mi? Biraz da onunla ilgilen diyorum. Yani e, görmüş geçirmiş bir abi tavsiyesi sana bu.
Hı, tamam, aklımın bir köşesine yazarım. Ay, baksana şunun tatlılığına Sadık ya. Dünyanın en güzel şeyi değil mi? Ha? İşim bitse de hemen eve gidip sevsem istiyorum ya. Bak tıpkı babası. Bak bak bak.
E, evet, hınk demiş burnundan düşmüş.
Ay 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 yerim ben seni, yerim yerim. Geliyorum kızım, geliyorum, az kaldı. Canım benim.
Of of. Hadi hadi bozulma. İlk defa bir evladınız oldu. Tabii kızıyla ilgilenecek. Kızım bu bir rüzgardır geçer. Merak etme, yakında gene seninle ilgilenmeye başlar. Değil mi Bıdık?
Umarım geçer Perihan teyze. Aynı evin içinde Yavuz'u özlemeye başladım.
Umarım geçmez. Seninle ilgilenmez de anacığının yuvasına dönersin.
Tuh utanmaz vicdansız seni. Çocukları olmuş. Artık böyle laf edilir mi? Ay hala aklı onları ayırmakta.
Böyle deme anneanne. Babam annemi çok seviyor. Onlar hiç ayrılmayacak.
Aa, sus bakayım. Konuşma sen bit kadar boyunla.
Aa, Dudu aklını başına topla artık.
Ee, Perihan sen bugün Betüş'ü hiç gördün mü? Haberin var mı yarın ona kim gelecek?
Biliyorum hayatım, ben de en az Betüş kadar sabırsızlıkla bekliyorum onu.
Al bakalım. Hadi yarın arkadaşın her şeyi gösterir. Tamam mı?
Çilek tuzu verir misin?
Kalk kendin al. Çilek önünde duruyor. Versen ölür müsün? Veremem.
Çilek kızım, niye abinle ablana böyle davranıyorsun çocuğum?
Kendileri daha iyi bilir. Bugün ikimiz de onu yanımıza almadık diye tavır yapıyor. Ya Çilek söyler misin? Seni kütüphaneye nasıl götürebilirdim? Yürüyerek. İyi de oraya öğrenci kartı olmayanları almıyorlar. O zaman abimler niye beni sinemaya götürmediler?
Ya ben haftada bir gün yalnız başıma kız arkadaşımla dışarı çıkamayacak mıyım ya? Ne diğer zaman seni sepet gibi yanımda taşıyayım?
Cem, sen de lütfen kız kardeşine doğru dürüst konuş.
O da sülük gibi bize yapışmasın o zaman.
Ne dedi duydunuz değil mi?
Duydum. Cem lütfen kız kardeşine daha saygılı konuş.
Yarın annemin arkadaşının oğlu gelsin, ben size göstereceğim. Arkadaşınız var diye havalara gidiyorsunuz. Benim de arkadaşım olduğu zaman ben de size hava yapmazsam bana da çilek demesinler.
Kızım, dur bakalım acele etme. Ya belki de anlaşamayacaksın.
Tabii ki de anlaşacağım baba. Hem bilmiyor musun ben erkek çocuklarıyla daha daha iyi anlaşıyorum.
<clears throat>
Hem o da periymiş.
Çilek.
Ne var bunda, ikimiz de kuduracağız.
Suzan ne olur bir dinlesen
Pardon, ben bir kahve alabilir miyim?
Pardon, kahvem dediniz?
Evet.
Hemen getiriyorum.
Pardon, iki çay alabilir miyim?
İki çay, tamam.
Suzan ne olur beni bir kere dinlesen.
Var, ne var? Ne?
Bak şimdi sana ne söyleyeceğim. Betüş Hanım'ın gelecek misafiri var ya, kesinlikle bir peri.
Ee? Avni, ya çalış ya da çekil ayağımın altından. Nereden uyduruyorsun bunları bilmem ki.
Ya uydurmuyorum Suzan, uydurmuyorum. Bu sefer sana ispat edeceğim. Nerede bu? İşte bununla ispat edeceğim sana bak.
Aa, nereden buldun bunu?
Masanın altından.
Ya bırak, bize ait olmayan şeyleri niye kurcalıyorsun be adam? Herhalde Betüş giderken düşürdü.
Ya onu bunu bırak, zarfın üstüne dikkat et. Sen şu mühürü görüyor musun? Bak mühür çok önemli.
Ne olmuş mühüre? Ne olmuş mühüre? Kadın Hindistan'dan göndermiş. Herhalde oraya özgü bir mühürdür. Allah Allah!
Hayır öyle değil. Üstündeki cadıyı görmüyor musun? Dünyanın hangi fani ülkesinde böyle mühür var?
Avni, orada seksen tane müşteri benden çay, kahve ve de kola bekliyor. Sen bana yardım edeceğine peri peri deyip beni delirtiyorsun. Bana bak, bir işe yaramayacaksan bas git eve, seni burada mühürlemeyeyim ha.
Bence bu kesinlikle P P T T'den.
O ne be?
Peri posta telefon telgraf sihirli sihirli. Tamam kızma kızma işte sana yardım edeceğim yardım edeceğim ama bu işin peşini de bırakmayacağım. Biliyor musun yarın ilk iş olarak o Betüş Hanım'ın misafirinin peri olduğunu ispatlayacağım sana.
Bak hala çocuk gibi mızmızlık ediyorsun. Lafımı dinlemiyorsun.
Hı?
Değil mi Avni?
Ne?
Sen beni delirtecek misin Avni ha? Delirtecek misin sen beni? <laughs> Affedersiniz arkadaşlar. Teknik bir arızadan dolayı servisimize bir süre ara vermek zorunda kaldık. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz.
İndirimli pasta isteyen var mı?
Kapa çeneni. Avni, ben işe gidiyorum. Avni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.